Haydi Gökbey. Aferin oğluma. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar Gökbey'e artık tekrardan antrenman veriyoruz. Yanında şimdi beyaz dişiyi de atacağım. O beyaz dişi sıkta. Sıktaki beyaz dişiyi de atacağım. Gökbey uçuyor şu anda. O beyaz dişi çünkü durursa bakın bu. Bakın bu çift boncuklu bu. Dur kızım, dur kızım. Ya tutulmuyor vallahi, inanın. Tutulmuyor yani, bakın. Dişiyi görüyor musunuz? Bu sıktı arkadaşlar. Giderken bile takla atıyor maşallah. Bu kuşu uçurmazsak kalacak arkadaşlar. Kalırsa da yatacak, sonra burada sık takladan çıkamaz vaziyette yerde gezinecek. Siz siz olun, sık taklaya giren kuşu devamlı uçurun arkadaşlar. Yükselsin. Bir de yanında böyle Gökbey gibi bir kuşla uçurun. Bakın ne kadar yükseldi beyaz. O şimdi taklalara vura vura yükselecek. Bakın görüyor musunuz ne kadar yüksekte. Hava da çok bulutlu ama zor görünüyor. Şimdi böyle yükseğe çıktı mı sık taklası sökülecek bunun arkadaşlar inşallah. Ayrıca bulutlu ve güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Beyazımız burada. Bakın ne kadar güzel bir de şey çıktı. Gökkuşağı. Yoksa bu kuş yatarsa kalır. Kalmaması için Allah Şahin geldi. Görüyor musunuz Şahin nasıl saldırıyor? Aşağılık Şahin. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şahin'i. <laughs> Allah seni nasıl biliyorsa yapsın. Allah'tan dişi attı da Gökbey nereye attı? Allah Allah. Vay anasına sayın seyirciler. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Vallahi dişi nereye attı bakın. Gökbey nerede bilmiyorum yalnız.
Açayım şunları arkadaşlar. Fazla maceraya gerek yok ama bunlar da şimdi kalkarsa yine gelecek o Şahin. Hasbinallah ve ni'mel vekil. İşte görün arkadaşlar ne kadar zor bir işle uğraştığımızı görün. Vallahi alamadı. Çok şükür. Çok şükür alamadı. İnşallah bunlar kalkmaz. Tam kuşu açıyoruz derken gördünüz arkadaşlar. İşte videoda göreceksiniz Şahin'i. Gökbey geldi. Şşş. İn Gökbey in. Tehlikeli ortalık. İn aşağıya. Gökbey in. İn oğlum sen Gökbey in. İyi yırttınız vallahi. Nasıl geldi saldırdı. İşte arkadaşlar kuşçuluğun şey tarafı bu işte. En kötü tarafı bu. Gökbey ne oldu oğlum? <laughs> Ne oldu? Gökbey var ya üç buçuk attı yalnız. Islık çalacağım elimde kameraya atacağım, atamadım arkadaşlar. Gökbey in buraya, in buraya. Bugün de açmayacaktım kuşları inanın arkadaşlar. Ha dedim her gün açıyorum hava alsınlar. Ama harbi bir korku atlattık yani. Allah dişi de gitse Gökbey de gitse üzülürdüm arkadaşlar. Tam kuşu aç, açacağız derken ha yine gelecek o şimdi. Bunlar zıplıyor ya sağa sola bunlar. Bunlar durmuyor ya. Yine gelecek o buralara. Çünkü aç arkadaşlar. Gerçekten aç. Onun açtığını fark ettim yani. Saldırı, saldırırken bile fark ettim. Açtığını. Kuşlara karşı. Ne oldu papi? Papi. Sen kalkma kızım, havada tehlike var. Bu da yeni yavru arkadaşlar. Vallahi kapkara bir şahindi yani. Havada bakıyor, beyaz bir şeye bakıyor ama neye bakıyor? Ya görüyor onu. Şu an görünmüyor bir şey de. İnanın bugün açmayacaktım kuşlara bak arkadaşlar. Şu dişi yüzünden açtım. Hani dedim ki dişi yatmasın kalmasın.
Bu da yavru. Bu da bibiş. Sol ayağında siyah boncuk var onun arkadaşlar. Onu oradan tanıyorum. Vallahi siz oynayın oynayın biraz da. Gelsin birinizi alsın. Bakın beyaz bu. Ya emek işte arkadaşlar, emek. Yerde de kuşlara dikkat etmek lazım. Havada da, ama nasıl havada dikkat edeceğim? Yerde kediyi mediyi kovalıyoruz da. Ama vallahi korkudan açıldı galiba kuş arkadaşlar. Harbiden o dişi yere inemezdi. O mu? Bakayım. O vallahi korkudan sırt taklası bile açıldı arkadaşlar. Ee, korku böyle bir şey. Bak yavru da onlara alıştı. Şu yavru bunlarla beraber her gün şeye çıkıyor. Pergüleye çıkıyor. Vallahi tam kamera çekerken geldi. Ben anlamadım onu. Önce şey zannettim başka bir, hani böyle buradaki büyük kuşlar var arkadaşlar. Yabani kuşlar, onlardan zannettim. Şahinmiş meğersem. Herhalde bugün yağmur yağdı. Hava kapalı. Denk geliyor işte arada arkadaşlar. En azından çok şükür elhamdülillah vermedik kuşu. Kuşlar kurnazlık yaptı, attı sağa sola. Islık da çalamıyorum, elimde şey var. Ne onun adı? Kamera var. Bak bunlar kaşınıyor ya. Kaşınmayın, gelin buraya. Bu dişiyi yumurtaya kovalıyor erkek. Aldı götürdü oraya. Gel şuraya. Vallahi. Gökbey in aşağı be oğlum. İn aşağı Gökbey. Tamam o da rızkına koşturuyor da arkadaşlar. İşte bir emek veriyorsun, uğraşıyorsun. beş altı ay ondan sonra gelip bir şahin aldı mı çok zoruna gidiyor insanın. İşin gerçeği bu.
Bu bebiş çıkmıyor bak. Oradaki çıkmıyor dışarı. Yavaş yavaş çıkacaklar. Ha, bakıyor da yavruya vallahi. Kafası görünen kuş beyaz arkadaşlar. Bak bunu, bunun yuva kardeşini aldım, onun altına koydum arkadaşlar. Bunun altına koydum. Buradaki beyazın altına koydum. Sahiplendi vallahi. Onun altındaki yumurta yavrular çıkamamış. Yavrular çıkamamış. Birer tane yavru olmuş oldu ya. Yalnız korkudan vallahi billahi arkadaşlar sırt taklası çözüldü ya kuşun. Sırt takladan çıktı kuş korkudan. Demek ki korku dağları bekliyor. Gökbey. Neredesin Gökbey? Gökbey. Ha bak bu yavru da çıktı. Çatal kuyruk. Çatal kuyruk bebiş de çıktı. Yalnız o yavruyu ayırmam lazım benim. Siyah boncuklu olanı öyle pergüle şimdiden olmaz. Onları buraya. Bu kümese. Hep diyorlar canlı yayında bu kümesi göster. İşte bu kümes burası işte arkadaşlar. Sahiplenmek isteyen olursa her türlü yardımcı oluruz. Yavrulardan, ekelerden hiç sıkıntı yok. Mesela şu ön perçemler hazır. Bunlar uçmaya hazır yavrular. Onun kardeşi orada. Yukarıda var. Onu vermem. Baba beyazın yavrusu o. Onu vermem. O çift boncuklu. Siz çıkmayın sakın. Bunlar çıktı mı karıştırıyorum arkadaşlar. Hepsinde işaret yok. Şu yavruyu bakın, şu ortadaki yavruyu, şunu hemen buraya. O fazla şımardı. Şş, baba beyaz. Geç bir tarafa be. Geç. Çöpü karıştırıyor. Şurada attığım gübrelerin olduğu yeri karıştırıyor. Çöpçü müdür nedir?
Bakın arkadaşlar, her videoda söylüyorum. Bu havalarda dikkat edin kuşlara. Mevsim geçişleri Allah korusun sıkıntı yaşamayın. Çünkü mevsim geçişlerinde hastalıklar çoğalıyor. Bak düşecek, kim o? O kim? Vallahi kim olduğunu bilmiyorum. Düşüyordu vallahi yan bahçeye. Mevsim geçişlerinde çok dikkat edin arkadaşlar. Salmonella, E. coli, havalar ısındı mı dış çiçek, iç çiçek, mantar. Bunlardan koruma, koruma altına alın kuşlarınızı. Yavruları dövmesinler de. Bak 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 bu, bu dişi bu dişiyi oradan alıyorum buraya, buradan alıyorum oraya. En sonunda bu dişiyi birine vereceğim ya. Ya nasıl bir bela, tövbe estağfurullah, başımıza dert oldu bu kuş ya. Çık lan. Çık. Dert oldu başımıza arkadaşlar ya. O beyaz dişi, şey mavi dişi böyle salın her gün kuşlarınızı arkadaşlar. Her gün salın böyle yayılsınlar. Toprak, kum, taş. Yalnız o şeyleri tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Hani var ya mineral taşı bilmem ne satıyorlar pet shoplarda. Onlardan hiç tavsiye etmiyorum, haberiniz olsun. Onlar da sıkıntılı. Mavi şaşırmış mavi dişi ya. Şaşırmış bu mavi dişi ya. En sonunda onu çekilişe atacağım ya. Vallahi billahi o dişiyi çekilişe atacağım. Çıkma Gökbey. Çık. Çık. Çık dışarı. Çık. Gökbey çıksana dışarı. Çık dışarı. Arkadaş. Ne inatlaştın benimle be. Çık lan dışarı. Çık dışarı. Keçi baş. Bakın orada bir tane bir şey kalktı. Bizim kuşlar şaşırdı. Tüy kendi tüyleri ya. Bunlar menemen tesisi arkadaşlar. İzmir menemen tesisi.
Çıkmaya çalışıyorlar. O şu, şu yavruyu bakın arkadaşlar, şu. O yavruyu hemen bu yan tarafa almam lazım. Öyle pergüle mergüle öyle bir dünya yok. Ama burası da doldu. Burası da dolu şimdi. Biraz azaltmak lazım sayıyı. Yok ya şuraya onlara, şuraya bir tel yapacağım. Buraya koyacağım abi o, o şeyi. Mavileri oraya koyacağım. Yavru alacağım orada onlardan. Bunun başka çaresi kalmadı. Çünkü uğraşamayacağım o dişiyle. Yuva bozuyor arkadaşlar. Giriyor. Yavruları dövüyor. Gidiyor beyazlarla eş alıyor. Hadi Gökbey aldı tamam. Onda sıkıntı yok. O da maşallah zaten şekeriyle limoni veriyorlar. Onu da ondan şey yapmıyorum yani. Sıkıntı yapmıyorum ona. Yalnız nasıl Şahin saldırdı hayret ya. Hayret edecek bir şey de yok. Saldırıyor gene. Genelde alışkınız da. Gökbey dişinin peşinde. Bütün hepsi ya, eşek eşlerini kovalıyor işte yumurtaya. Hadi dişi. Hadi Gökbey'i de al git. Gökbey şaşırdı vallahi. Gitti dişi oraya. Gökbey korkudan geri geldi vallahi.
Vallahi hiç durmuyorlar arkadaşlar. Maşallah la kuvvete illa billah. Neşeli kuşlarımız. Hadi Gökbey in aşağıya. Gökbey'in işi zor ya. Bu kadar beyazın içinde dişiyi bul- bulmak zor Gökbey'in. Yavaş oğlum, yavaş. Haydi Gökbey yere. Aferin oğlum. Bak, bu da küçük yavru. Bu da küçük yavru. Yine aşağıya düşecek bak, bir yere düşecek şimdi bak. Bak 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 bak. Bunu hemen hemen bunu bunu hemen bunu hemen almam lazım buradan arkadaşlar. Bunu var ya hemen yan kümese almam lazım. Hiç durmuyor. Bakın küçücük yavru bu. Daha cikçiyi duruyor yani. Daha cikçiyi duruyor. Bak şimdi düşecek bir yere ya. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.